Sayın Divan Başkanımız, Sayın Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz, saygıdeğer kongre üyelerimiz ve ekranları başında bizi izleyen Fenerbahçe taraftarlarımız. Atletizm Şubesi e, Ağustos ayında yapılan, iki bin yirmi yılında yapılması gereken e, Tokyo Olimpiyatlarına e, yedi sporcuyla iki bin yirmi bir yılında katılmış oldu. E, bu yedi sporcu sayısı şu ana kadar Atletizm Şubesi olarak en fazla katıldığımız e, sporcu sayısıdır. E, orada bildiğiniz gibi sporcumuz Eda Tuğsuz e, cirit atma müsabakasında e, dördüncülüğe ulaştı. E, Ağustos ayında yapılan e, Avrupa Gençler Şampiyonası'nda sporcumuz Pınar Akyol e, gülle atma branşında Avrupa Şampiyonluğuna ulaştı. E, yine Ağustos ayının sonunda Kenya, Nairobi'de yapılan e, Dünya Gençler Şampiyonası'nda yine sporcumuz Pınar Akyol Dünya Şampiyonası'nda e, ikincilik madalyasını kulübümüze kazandırmış oldu. E, bu yıl yapılan Süper Lig müsabakalarında kadın ve erkek takımlarımız lig ikinciliğine ulaşmış oldu. Teşekkür ediyorum saygılarımla.